Kendi ülkemiz dahil dünyanın pek çok yerinde su adeta sınırsız bir kaynak olarak görülüyor. Bunun tamamen yanlış bir algı olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Su ile ilgili bilmemiz ve hiçbir zaman unutmamamız gereken ilk husus su kaynaklarının sınırsız olmadığıdır. Yaygın kanaatin aksine su zengini bir ülke değiliz. Türkiye kişi başına düşen yıllık bir virgül üç metreküp kullanılabilir su miktarıyla su stresi çeken ülkeler grubundadır. Burada şu gerçeğin altını tekrar çizmek istiyorum. Türkiye'nin boşa harcanacak bir damla dahi suyu yoktur.